Millet Partisi Genel Başkanı Cuma Nacar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı mesajında Cumhuriyeti diktatörlüğe değil çoğulcu demokrasiye çevireceğiz. Türkiye'yi okyanus ötesi icazetli politikalarla değil, beş bin yıllık birikim istikametinde insan hak ve hürriyetleri temelinde milli irade ile Ankara'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ortak akılla ve çoğulcu demokrasiyle yöneteceğiz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Cumhuriyeti diktatörlüğe değil çoğulcu demokrasiye çevireceğiz. Milletin canıyla, kanıyla kurulan cumhuriyeti yaşatmak adaletle ve demokratik bir yöntemle mümkündür. Türkiye'yi okyanus ötesi icazetli politikalarla değil, beş bin yıllık birikim istikametinde, insan hak ve hürriyetleri temelinde milli iradeyle Ankara'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ortak akılla ve çoğulcu demokrasiyle yöneteceğiz. Askeri ve sivil darbeler, diktatörleşme dönemini kapatacağız. Barış çağını başlatacağız. Anayasa değişimlerini, istişareyi de aşan, milletin bütün birleşlerini anlaşıp uzlaştığı tam bir milli mutabaka yapacağız. Cumhuriyet Bayramı'nın yüz birinci yılını kutlarken Anadolu'yu işgal eden emperyalist güçleri yüz bir yıl önce yenerek şark meselesini, hayallerini tarihin çöp sepetine atan ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını, gazileri, şehitleri ve Gazi Meclisi'nin kahraman üyelerini saygıyla anıyoruz. Millet Partisi iktidarında Türkiye, dünya devletlerinin saygın bir üyesi olarak muhteşem Türkiye olacak, milletimiz ve devletimiz kıyamete kadar yaşayacaktır.